Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Ee, Fall Guys, Fall Guys'ı bilenler bilir. Ee, ona benzer mobil oyun. Arkadaşlar sesleri aldatmayın. Ee, nereden geliyor sesler bilmiyorum ama evet, bizi ittiler. Hiç sevmiyorum işte böyle şeyleri. Bizi itiyorlar ve bakın itmelerinden dolayı da kaybedebiliyoruz. Bakın oyunu donduruyor bunlar. Niye söyleyeyim mi? Oyun, bakın direkt kaybettik. Şanssız çıktık. Niye? O harita en başta gelirse kaybediyoruz hep. Hmm, evet. Videoyu durduralım mı? Yok. Hadi bakalım. Başla. Oda bulunuyor. E. Evet. Sırada. Sırada ne var acaba arkadaşlar? Şu lavlı harita gelmesin de. Aha da ben bunda kötüyüm. İyiyim asla demem. Bunda iyi olan anca pro'dur. Şuradan bir bug'la geçebiliyorduk. Diyebiliyorum. Hayır. Bakın G G diyor. Neresi G G kardeşim? G G hiç olamayacaksın ben belki. Nereden biliyorum? Hiç G G bile diyemeyecek kadar kötü oynuyorsun. İşte arkadaşlar. Böyleleri de var. Ay, sinir edici oyun. Bug'larla kazanabildiğim de oldu arkadaşlar. Bug. Bildiğimiz bug. Bug. Evet. Bir şey olmaz. Ama şuradaki on altı dolur dolacak galiba da. Evet, doldu. Ne kötü şanslı bir insanmışız. Ayrılalım.
İlk iki oyunda kötüydük. Ben zaten yeni yükledim. Yükleyeni daha iki üç saat oldu. Yani o kadar da oynamamışımdır bu oyunu. Evet, sinir edici haritamız. Burada ben çok sinir oluyorum. Baksanıza şu hıza. Yani şimşek hızdan daha hızlısın. Tamam anladık da. Niye bana karşı kullanıyorsun bu hızını? Git iyilik için kullansana. Evet ya. Yani bir insanı yok etmek için kullanılan şey iyilik değildir, kötülüktür. Doğrusu olarak. Kötülük de çok şeydir. Ee, ne diyebilirim? Ne ne ne? Bakın. Evet. İşte burada kazandık. İlk elimizi kazandık. Hak kazandı arkadaşlar. Erno iki yüz yirmi bir diye bir arkadaşımız bot. Bakın ne yapıyor. Kaybettiğine sevinmiştir. Bilmem sevinmiş midir? Hadi bakalım. Kaç kişi kaldı? on altı. Ben şu en arkalardayım. Evet, sırada ne oyun var? İnşallah doğru düzgün bir oyun gelir. Şimdi bunu dedim ya, hiç oynayamadığım bir harita gelecek. Evet. Alın size hiç oynayamadığım harita arkadaşlar. Burada oynayabilen çok az kişi varmış diye duydum bu oyunda. Baksanıza. Ya bug'lı bir haritasını anladım. Bunu kullanıcıların değiştirmesi lazım. Bug'lı bir harita arkadaşlar bu. Bug. Bazı kişiler bunu uyarsın bence. Niye söyleyeyim mi? Hak kazanamıyor burada. Haksızca kazananlar var.
Ya nasıl yapıyorsun siz o hileyi? Bana da söyleyin, ben de her zaman kazanayım. Oyunun keyfini bırakmıyor bunlar. Mesela bugün. Bakın. Bug'la böyle oluyor arkadaşlar. Bir kişi kazandı mı burada? üç dört kişiyi de kazandırtabiliyor. Gerçek söylüyorum. Bunu bana da yaptırttılar. Ben e, yapmak istemedim. Evet. Ya niye yapayım haksızlığı? Haksızlık çok kötü bir şeydir arkadaşlar. Aa, reklama atlayalım. Evet arkadaşlar. Reklam için özür dilerim. Telif yiyecek kesin bu video, söyleyeyim. Rekl- ben de video olduğumdan şey ne diyebilirim? Reklamı unutmuşum. Onun reklam olmadığını sanıyorum şu an. Evet, sinir edici harita iki bu. Aslında bu oyunun kendisi sinir edici. Let's go. Arkadaşlar kimler Stumble Guys oynuyor? Bunu yorumlara yazın. Bütün yorumlarınızı her, her geldiği zaman okuyorum. Ve ilk üçteyiz galiba. En sinir olduğum haritada birinciyim. Evet. Nasıl bir şeyse. Evet. Bakalım bu elimizi kaybedersek ya da kazanırsak videoyu bitireceğim. Şarjım az. Game. Arkadaşlar yakında çok sürpriz bir şey gelecek seri. Sürpriz ama. Block Dash. Düşme. Sinir edici oyunlarda. Ha. Kolay. Hop. Lan düşme diyorsunuz da ben düşecek gibiyim. Block Dash. Kimse eğlenmedi mi? Hı.
Evet. on kişi kaldı. sekiz kişi mi? Aa evet, hesabım yanlış olmuş. Evet. Aqua Park I O diye bir oyuna gönderme bu arkadaşlar. Evet, Aqua Park I O. Bunu bilenler yorumlara yazsın. Abi bu bug'lı haritamızı değil mi? Belki çalıntıdır diye olmuş olabilir bu bug. Zaten o oyunda da bug'lar vardı diye hatırlıyorum. Yani hiç kazanmaya ihtiyaç yok. Kazanmayacağız. Benden söylemesi arkadaşlar. Kazanamayacağız. Hileyle kazananlara da hileci diyoruz her zamanki gibi. Ve ben burada bırakıyorum. Ya da biraz hızlıca yüzelim. Hop. İşte görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.